Merhaba ve hoş geldiniz. Bu bölümde, ünlü yazar George Bernard Shaw'un Dört Oyun adlı eserini ele alacağız. Shaw, tiyatro dünyasının en önemli isimlerinden biri olarak kabul edilir ve eserleriyle toplumsal ve siyasi konuları ustalıkla işler. Hemen kitabın özetiyle başlayalım. Dört Oyun, Shaw'un dört önemli oyununu bir araya getiren bir derlemedir. Bu eser, Mister Curran's Profession, Candida, Arms and the Man ve Man and Superman adlı oyunları içerir. Her bir oyun, Shaw'un karakteristik üslubuyla yazılmış, entelektüel tartışmaları ve sosyal eleştiriyi içerir. Dört oyun, toplumsal normları, cinsiyet rollerini, sınıf farklarını ve ahlaki değerleri sorgular. Shaw'un oyunları, okurları düşünmeye, sorgulamaya ve mevcut toplumsal düzeni eleştirel bir gözle gözlemlemeye teşvik eder. Her bir oyun, Shaw'un keskin diyalogları, ironik mizahı ve derin karakter analizleriyle dikkat çeker. Dört oyun, dramatik etkileyiciliği ve sıradışı karakterlerin etkileşimini ustalıkla işlerken, toplumsal konuları da ele alır. Bernard Shaw, dört oyunda ayrıca kadın karakterlerine de büyük bir önem verir. Kadınlar, Shaw'un oyunlarında güçlü, zeki ve bağımsız figürler olarak tasvir edilir. Shaw, dönemin toplumsal normlarına meydan okurken, kadınların toplumda eşitlik ve özgürlük arayışını vurgular. Eğer entelektüel bir tiyatro deneyimi, sosyal eleştiri ve sürükleyici karakterlerle dolu bir okuma arıyorsanız, Dört Oyun, u mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bernard Shaw'un çarpıcı anlatımı, zekice diyalogları ve toplumsal eleştirisi, okurları etkileyecek ve düşündürmeye devam edecektir.